Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DSL 21'de, yani Dream League Soccer 21'de nasıl forma ve logo değiştiğini göstereceğim. Şimdi Chrome'a veyahut da Google'ye giriyorsunuz. Hemen göstereyim. Şunu arama yerine arkadaşlar DLS, dur bir saniye, 21 logo ve forma yazın arkadaşlar. Ondan sonra altta bir tane site var. 2020 2020 2021 Dream League Soccer forma falan yazıyor arkadaşlar. Alttakine forma işareti var. Hatta bu sitede. Ondan sonra birazcık aşağıya gelin arkadaşlar. Hangi takımlıysanız ona basın arkadaşlar. Antalya var, Galatasaray var, Fener var, Göztepe var, Trabzon var, Sivas var. Ama arkadaşlar ben Beşiktaşlı olduğum için buna basacağım. Siz hangi takımsanız ona basın. Yani Galatasaraylıysanız, Fenerliyseniz ona basın. Şurada Beşiktaş 2020-2021 falan yazar. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya doğru indirin. Böyle bir yerler gelecek. Bir daha aşağıya indirin. Heh, tamamdır arkadaşlar. Böyle bir yer açılacak aşağıya ine ine işte. Ondan sonra arkadaşlar hani HTTPS falan yazıyor ya DSL forma. Orayı şöyle yapın arkadaşlar. Bu metni kopyala deyin. Ondan sonra arkadaşlar DLS'ye girin. Ben de giriyorum. Tamamdır. Kariyer. Bu arada takımım böyle. Quaresma falan var. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var biliyorsunuz. Oraya tıklayın. Logoyu düzenleyeceksiniz ya. Ben özel logoyu aldım tabii ki de. Arkadaşlar ilk başta elmasla açmanız lazım ama burayı. Ve de forma yerini. Burayı yani. Ben yaptım. Şimdi logo yerinden arkadaşlar özel logo yerine ben bunu siliyorum. Tamam. Dur. Vazgeçtim, tüm bekleyen gidelim. Arkadaşlar ben şimdi bu özel logoyu bir değiştireyim. Değiştireceğim de ben o para harcamam lazım değiştirmek için. Neyse yapacağım. Yapalım. Yapacak bir şey yok. Yaptık ya. Forma oldu. Ama lan Aa, bende bu forma var ya. Arkadaşlar bende o forma olduğu için şey lazım. Almadan önce gösterecektim. Abi o kadar da 40 liram gitti. Neyse arkadaşlar. Özel logo yerine siz de girin. Buraya arkadaşlar hani metni şey yaptık ya. Kopyalayı. Burada yapıştıracağız. Yapıştır deyin. Böyle bir şey gelecek işte. Tamam deyin. Onayla deyin. Tamam, görsel başarıyla indirildi der zaten. O zaman da Beşiktaş logonuz, Galatasaray logonuz, Fenerbahçe logonuz neyse çıkar. Anladınız mı arkadaşlar? O kadar da 40 liram gitti. Neyse ya. Hatta 47 lira. Neyse boş verin. Olsun. Onu toplarız zaten. Şimdi arkadaşlar Chrome'a geri girin. Chrome'a girdikten sonra aynı web site açılacak. Ondan sonra aşağıya inin. Burada arkadaşlar ev sahibi lan reklam var ya. Ev sahibi forma var. Şimdi HTTPS falan yazıyor yine. DSL forma. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde bağlantı metnini kopyala yazar. Onu üstüne basılı tuttuğunuzda. Ondan sonra arkadaşlar onu DSL'ye tekrardan gireceksiniz. Forma düzenleye gireceksiniz. Buradan ona da tıklayacaksınız. Şimdi benimki ev sahibi sil deyin. Evet. Şimdi lan hepsini mi sildik? Ha. USLS şey yazacağız işte. Forman USB. Yapıştır deyin arkadaşlar. Bu çıkacak. Buna da onaylı deyin. Görsel başarıyla indirildi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi açıldı. Ben Beşiktaşlı yaptığım için arkadaşlar hem Beşiktaş logosu var şurada. Şurada. Hem bir de Beko yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu formaları yapabilirsiniz. Ben diğer formayı da yaptım. Şu Beşiktaş formasını. Böyle işte arkadaşlar. Yaptım. Logo düzenle Beşiktaş logosu yaptım. Gördüğünüz gibi. Sizlerle birlikte bir tane maç atalım arkadaşlar. Hemen enerjilerini doldurayım oyuncuların. Tamamdır. Çıkalım. Maçımıza başlayalım. Şimdi tamamdır. Şimdi maça başlayayım.
Abi çalım yapsaydı belki adama topu değdirmeden gol atacaktım. Bazenleri atıyorum çünkü. Ha. Aman gol yemeyelim de ilk başta. Lan adamlar kaleye gitti ya. <laughs> Topu alayım. Neresi serbest vuruş? Hakem ya. Atsınlar arkadaşlar. Atarlar. Oğlum siz kimsiniz de? Kime gol atıyorsunuz ha? Adam topu alacak. Vallahi da billahi de alacak. Al da. Gidiyorum. Abi ben bu maçta bir gol atmak istiyorum ya. Lan. Ya ne yapıyorsun Quaresma ya? Allah Allah gol yiyeceğiz ha. Pasımızı aktaralım. Sen de ver. İnşallah offside değildir. Ya abi Allah rızası için videodayım. Bir tane gol atayım ya. Dakika 24. Lan. Oo, tek. Hay ya. Of. İyi alın lan topu. Geçen aldı ama aldılar arkadaşlar. Oğlum görürsünüz lan siz. Ha, gol yiyecektik. Ama bizim Musso tuttu. Helal lan Musso. Aferin. Tamam. Abi vallahi gol yiyeceğiz ya. Bu maçta kesinlikle bir gol atmak istiyorum. Hem yenmek hem de gol atmak istiyorum. Hele hele gol atmak çok istiyorum. Pasını ver. Haydi seni. İşte bu. Sonunda. Sonunda. Ah. Ya of. Bunu biz alsaydık offside diyebilirdi hakem. Top istiyorum. İlk yarı bitti. Tamamdır. Tamam. Reklam girdi. Aldık topu. Şimdi gidiyoruz. Aldım ya topu. Hop, hop, hadi. İşte bu. Attım arkadaşlar.
Arkadaşlar artık botları güçlendirmişler. Eskiden ben bunları 20-0 yendiğimi hatırlardım. 19'da 18'de falan. Aa, topu almaya çalışıyorum. Abi orada pas verebilseydim çok iyi olurdu. Hayır, kırmızı kart yok. <laughs> Kart vermedi. Mario Götze. Topu alamadı. Quaresma nerede ya? Ha, sonunda. Hadi Borges. İşte bu. Bir gol daha atarsak çok iyi olurdu. Abi videoda böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi videoyu kapatsam, bir maç yapsam hemen direktman 3 gol atacağım. Ama videoda oldu ya. <laughs> Orada gitti, adamın ayağına kayasım geldi ha. Kırmızı kart yiyeceğim ama yapacak bir şey yok. Şuna bak. Videoda bir lan topu ver. Lan ne yapıyorsun manyak herif ya. Hadi be Perez. Gidiyoruz be ama. Hayır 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 asla. İkinci golü yiyemem. Bari 1-1 bitsin ya. Lan topu alamadım. Avantaj mı? Lan ne serbest vuruşu. Yapmışım adama. Hop. Adamın kucağına geldi. Bir dik bakalım. Oba. Hadi be. Bir gol. Bir gol. Hadi gidiyoruz. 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 Aa, aa. Hayır be. Abi gol olsaydı ne olurdu? Ne kaybederdin yani. Ha, ver lan topu. Maç bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. 1-1 bitirdik bu maçı da. Huu. Bitti ya lan, hadi. Devam ediyorsan. Ay top bana geliyor sanmıştım. Maçımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ın logosu var. Adım da Beşiktaş. Aslında Beşiktaş yazacaktım ama kabul etmedi oyun. Anlamadım niye kabul etmedi. Transferlerde bunlar var. Tamam arkadaşlar. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı lütfen atın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.